A P Oyun Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir ücretsiz oyun duyurusundan karşınızdayım. Şu anda G O G nokta com'dayız arkadaşlar. G O G nokta com'da arkadaşlar şu anda Shadowrun Trilogy isimli üç oyun ücretsiz bir şekilde bizlere sunulmaktadır. üç gün içinde bu oyunu alırsanız sonsuza kadar G O G nokta com hesabınızda sizin oluyor arkadaşlar. Yani istediğiniz zaman indirip oynayabiliyorsunuz. Oyun almak için öncelikle bir G O G hesabına, hesabınızın olması gerekiyor aynı şekilde. Ayrıca G O G nokta com'un aynı zamanda bir G O G Galaxy isimli bir uygulaması var. İndirilebilir bir uygulaması var. Aynı Steam, Epic Games gibi. Bunu da indirerek aynı zamanda bu uygulamadan da bu oyunu alabiliyorsunuz. Oyunu almak için dediğim gibi hesabınız olması gerekiyor. Hesabı aldıktan sonra burası ana sayfa. Ana sayfa biraz aşağı indiğiniz zaman şu zaten ekranda görünüyor sizlere. Shadowrun Trilogy üç gün boyunca, hatta elli saat boyunca daha doğrusu ücretsiz bir şekilde bizlere sunulmakta. Yes, I am clean the game bastığımız zaman hemen basalım. Şu anda oyun bizim kütüphanemize eklenmiş durumda arkadaşlar. Hemen göstereyim. Oyunlara gelelim buradan. Bu arada şu an benim yedi tane oyunum var. Bu oyunların hepsi ücretsiz bir şekilde bizlere verilmişti. Gördüğünüz gibi Shadowrun Returns, Shadowrun Dragonfall Dragon Cut ve Shadowrun Hong Kong Extinction Edition isimli üç oyun arkadaşlar bizlere sonsuza kadar gelmiş durumda. Bu üç oyun ücretsiz bir şekilde üç gün boyunca G O G nokta com'da bulabilirsiniz ve indirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.